Yıldırım, kirletici maddelerin atmosferden dışarı atılmasında önemli bir rol oynayabilir. Araştırmacılar, 29 Nisan tarihli Science dergisinde, fırtınayı kovalayan bir uçaktan yapılan gözlemler, yıldırımın oksidan adı verilen birçok hava temizleyici kimyasal maddeyi oluşturabileceğini ortaya koyuyor. Oksidanlar, metan gibi kirletici maddelerle reaksiyona girerek, suda daha fazla çözünür veya yapışkan moleküller oluşturarak havayı temizlemeye yardımcı olarak, onların dünya atmosferinden daha kolay yağmur yağmasına veya yüzeyine yapışmasına izin verir. Araştırmacılar, yıldırımın nitrik oksit ürettiğini ve bunun da hidroksil radikalleri gibi oksidanların oluşumuna yol açabileceğini biliyorlardı. Ancak hiç kimse yıldırımın bu oksidanların çoğunu doğrudan oluşturduğunu görmemişti. Mayıs ve Haziran 2012'de bir NASA jeti Colorado, Oklahoma ve Teksas üzerindeki fırtına bulutlarında iki oksidanı ölçtü. Biri hidroksil radikali OH idi. Diğeri, hidroperoksil radikali HO2 adı verilen benzer bir oksidan idi. Şimşek ve havanın diğer elektrikli bölgelerinin ürettiği OH ve HO2 moleküllerinin birleşik konsantrasyonu, bu bulutların bazı kısımlarında trilyonda binlerce parçaya ulaştı. Atmosferde daha önce gözlemlenen en yüksek OH konsantrasyonu trilyonda birkaç parçaydı. Gözlemlenen en fazla HO2, trilyonda yaklaşık 150 parçaydı. Penn Eyalet Üniversitesi'nden atmosfer bilimci William Brun, bunların hiçbirini görmeyi beklemiyorduk, diyor. Verileri rafa kaldırdık çünkü çok uçtu. Ancak daha sonra laboratuvar deneyleri, elektriğin gerçekten bu kadar büyük miktarlarda OH ve H22 üretebileceğini ve bu oksidan sinyallerin gerçek olduğunu doğrulamaya yardımcı olduğunu gösterdi. Herhangi bir anda dünya çapında yaklaşık 1800 şimşek fırtınasının şiddetlendiği düşünülüyor. Bu nedenle Burun ve meslektaşları, yıldırımın atmosferik OH'ın %2 ila 16'sını oluşturabileceğini tahmin ettiler. Daha kesin bir tahmin, daha fazla gök gürültüsü bulutunun gözlemlenmesini gerektirecektir. Yıldırımın atmosfer kimyasını nasıl etkilediğini anlamak, iklim değişikliği daha fazla şimşek çaktığında daha önemli hale gelebilir. Gelecek ile ilgili popüler haberleri hemen öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.